Merhabalar arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü YouTube videomun konusu dünya nüfusunun yüzde dokuz nokta dördünde görülen ve oldukça da can sıkıcı bir durum olan sivilceler. Sivilceler neden oluşur? Neleri yanlış yapıyoruz da sivilce oluşuyor ya da mevcut sivilcelerimiz şiddetleniyor? Hangi alışkanlıklarımız buna sebep oluyor? Akne ile uğraşan herkesin yaptığı hatalar var. Ancak bu hatalardan kaçınarak ve doğru bir cilt bakım rutini uygulayarak daha sağlıklı bir cilt görünümüne ulaşmak mümkün. Bu videoda sivilcelerinin neden oluştuğunu, farkında olmadan yaptığımız yanlışları ve farkında olmadan sivilce oluşumuna neden olan alışkanlıklarımızı ve bunların yerine hangi doğru adımları atmamız gerektiğini detaylı bir şekilde ele alacağım. Aynı zamanda akneli ciltler için ideal bir cilt bakım rutini nasıl olmalı ondan da bahsedeceğim. Eğer sivilce ile savaşınızda daha bilinçli olmak istiyorsanız videomu izlemeye devam edin. Gelelim. Sivilce nedir? Yani akne nedir? Neden oluşur? Cildimizdeki gözeneklerin ölü deri, yağ, kir, mikroorganizmalarla tıkanması sonucunda sivilceler meydana geliyor. Bu sivilceler kendisini bazen siyah nokta, beyaz nokta ya da ağrılı kistik nodüller şeklinde gösterebiliyor. Akneye neden olan faktörler nelerdir? Genetik yatkınlık, hormonal dengesizlikler, özellikle ergenlik dönemi, regil dönemi, menopoz, hamilelik, doğum kontrol ilaçları kullanılması gibi hormonal dalgalanmaya neden olan ciltte aşırı yağ üretimi ve bakteriler, stres, yanlış beslenme bağlı cilt hücrelerinin fazla üretimi ve bu hücrelerin düzenli olarak ciltten uzaklaştırılamaması, bazı ilaçlar ve kimyasallar, özellikle lityum, bazı doğum ilaçları, kortizon tedavileri, yanlış cilt bakım rutini uygulanması, uygun olmayan dermokozmetik ürünlerin ve malzemelerinin kullanılması, hava kirliliği, nemli iklimler, aşırı terleme ve bağışıklık sisteminin zayıflığı sivilce oluşumuna neden olabilir. Yani sivilcelerin oluşması için bir neden yok. Bu veya birkaçı sivilce oluşumunu tetikleyebiliyor. Bazı alışkanlıklarımız da sivilcelerimizi kötüleştirebiliyor ya da sivilce çıkışına neden olabiliyor. Şimdi akneyi kötüleştiren nedenlerden ve çözümlerinden bahsedeceğim. Unutmayın, cildiniz bir gecede düzelmez ancak doğru alışkanlıklarla uzun vadede daha iyi bir cilt görünümüne sahip olabilirsiniz. Yaptığımız hatalardan sık sık cildi Sert temizleyiciler kullanmak cilt bariyerine hasar vererek sivilce oluşumunu tetikliyor. Günde iki kez salisilik asit içeren nazik bir temizleyici ile cildi temizlemek yeterlidir. Sivilceleri sıkmak bakterilerin yayılmasına ve sivilcelerin kötüleşmesine, aynı zamanda kalıcı izler bırakmasına neden olabilir. Bu alışkanlığımızı da bırakmamız gerekiyor. Bir diğer sivilce oluşumunu tetikleyen ve kötüleştiren neden komedojenik ürün kullanımı. Özellikle nemlendirici, güneş kremi, makyaj malzemesi seçerken kullanacağımız ürünün non-komedojenik, yağsız, su bazlı bir ürün olmasına özen göstermeliyiz. Makyaj fırçalarının temizlenmemesi. Makyaj fırçaları temizlenmediği zaman üzerinde bakteriler birikir. En az haftada bir kez temizlememiz gerekiyor. Yanlış makyaj temizleme, makyajı temizlemeden uyumak veya yetersiz temizlemek sivilcelerimizi kötüleştirebilir. Makyaj yaptıysanız eğer temizlemek için mutlaka çift aşamalı temizleme yapmanız gerekiyor. Akneye meyilli ciltlerin yaptığı en büyük hatalardan biri akneleri iyileştirebilmek için aşırı fiziksel peeling ve sert eksfolyant kullanmak. Nedir sert eksfolyant? İri partiküllü, tanecikli peeling ürünleri. Yine yüksek konsantrasyonda olan kimyasal peelingler ve kese. Bunları akneli ciltlere önermiyoruz. Son zamanlarda birçok hastam bana alın bölgesinde sivilce artışıyla geldi. Nedeni çok basit. Yağlı saç bakım ürünleri kullanmak. Saçlarınıza bakım yapmak için yağ uyguluyorsanız eğer yüzünüze, cildinize temas etmemesine çok özen göstermelisiniz. Gelelim genç kızların duymaktan hiç hoşlanmayacağı sivilceleri kötüleştiren başka bir alışkanlığa. Gün boyu uzun süre makyajlı kalmak ve haftanın her günü fondöten veya kapatıcı kullanmak. Makyaj gün boyu yüzünüzde kalmamalı ve haftanın her günü makyaj yapmamanız gerekiyor. Haftada en azından iki üç gün cildinizi makyajsız bir şekilde dinlendirmeniz gerekiyor. Stres de sivilcelerimizin kötüleşmesine neden olabiliyor. Vallahi stres faktörlerini ortadan kaldırabilen varsa yorumları mutlaka yazsın. Ben de önerilerinizi bekliyorum. <laughs> Yetersiz ve kalitesiz uyku da sivilcelerimizi kötüleştiren başka bir neden. En önemli şey yetersiz hijyen ve sık sık eli yüze dokundurmak. Bunlar bakterilerin yayılmasına neden olarak sivilceleri kötüleştiriyor. Yine sivilcelerimizin kötüleşmemesi için beslenme tarzımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Yüksek glisemik indeksli gıdalar, şekerli yiyecekler, süt ürünleri, işlenmiş gıdalar, diyet ürünler sivilceleri kötüleştirebiliyor. Bunlardan uzak durmak gerekiyor. Az su içmek, alkol ve sigara tüketmek cildin nem dengesini bozuyor ve sivilce oluşumuna neden oluyor. Sivilceli meyilli ciltlere mutlaka önerim. Yastık kılıflarını ve kullandığınız yüz havlusunu sık sık değiştirmeniz. Özellikle yastık kılıflarına dikkat edin ve haftada en az bir kez değiştirin. Makyaj ürünlerini ortak kullanmak, buna ruj ve göz kalemi de dahil olmak üzere sivilce oluşumuna neden olabiliyor ve mevcut sivilceleri şiddetlendirebiliyor. Parabenler, sülfat, alkol içeren cilt bariyerine zarar veren kozmetik ürünlerin veya cilt bakım ürünlerinin kullanılması sivilceleri şiddetlendiren başka bir faktör. Dikkat etmemiz gerekiyor. Çinko, omega üç, E vitamini, A vitamini gibi cilt dostu olan vitamin ve mineralleri tüketmemek. Antioksidanlardan zengin yeşil çay, üzüm, yaban mersini gibi yiyeceklerden fakir beslenmek. Bu da mevcut sivilcelerimizi kötüleştirebiliyor. Bu yüzden diyetinize antioksidanlardan zengin gıdaları almaya özen gösterin. Ev yapımı yoğurt gibi doğal probiyotikli gıdalar tüketin. Gelelim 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 bence en önemli şeye. Gün boyu en sık temas ettiğimiz varlıklardan biri telefon ekranı. Arkadaşlar telefon ekranını çok fazla yüzümüze değdirmememiz gerekiyor konuşurken ve telefonumuzu gün içinde birkaç kez temizlememiz gerekiyor. Yine gelelim yanlış yaptığımız uygulamalardan biri de, özellikle bunu gerçekten akneye meyilli ciltler çok fazla yapıyor. Sivilceler hızlıca toparlasın diye ciltte kuruluğa neden olan tonik ve cilt sıkılaştırıcı ürünleri aşırı kullanmak. Bunu hemen hemen tüm sivilceli veya cildi sivilceye meyilli bireyler sivilceleri daha hızlı kurusun diye yapıyor. Ancak şöyle bir şey var ki cilt kuruluğu sivilceye neden olan faktörlerden biri. Bu durumdan kaçınmak gerekiyor. Limon suyu, sirke gibi doğal bileşenleri direkt yüze uygulamak. Arkadaşlar bunlar cilt bariyerine zarar vererek mevcut aknelerinizin kötüleşmesine neden olabilir. Şöyle bir şey demiştim. Cildinizi sabah akşam nazik bir temizleyiciyle temizleyin. Ama eğer gün içinde spor yapıyorsanız aşırı terin gözeneklerinizi tıkamaması için spor çıkışı hemen güzelce bir cilt temizliği yapmanız gerekiyor. Bu hatalardan hangisini yaptığınızı düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın. Son olarak akneli ciltler için doğru cilt bakım rutini nasıl olmalı? Adım adım inceleyelim. Birinci aşama temizleme. Cildimizi sabah akşam özellikle salisilik asit yani beta hidroksi asit içeren nazik bir temizleme jeli ile temizlememiz gerekiyor. Eğer makyaj yaptıysanız çift aşamalı temizlik yapmayı ihmal etmeyin. Nedir çift aşamalı temizlik? Öncelikli olarak yağ bazlı, ardından su bazlı bir temizleme ürünüyle cildi temizlemek. Veyahut da şunu yapabilirsiniz. Su bazlı kullandığınız temizleme jelinden sonra veya önce misel su kullanarak da çift aşamalı temizliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar benim erkekler için hızlı ve pratik bir cilt bakım rutini nasıl olmalı videomda cilt tipine yönelik temizleme jeli, tonik, nemlendirici ve güneş koruyucu önerilerim de vardı. Hem bayanlar hem erkekler izleyebilir. Çünkü cilt bakımının bayanı erkeği olmaz. Ama erkekler için birazcık cilt bakımını kolaylaştırdım. Kartlara ekliyorum.
Cildimizi temizledik, ne yaptık? Eğer tedavi oluyorsak tedavi edici ürünleri kullanmamız gerekiyor temizleme aşamasından sonra veya belki de daha henüz tedavi olmadınız, evde kendiniz akne karşıtı serumlar kullanıyorsanız yine o cilt temizliğinden sonra uygulanmalı. Ancak arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Sivilce tedavi edilmesi gereken bir cilt rahatsızlığıdır. İz bırakmaması için erkenden dermatoloğa başvurarak tedavi olmanız gerekiyor. Her yeni bir sivilce yeni bir iz demek. Sivilceleri tedavi etmek, izleri tedavi etmekten çok daha kolay, acısız ve masrafsızdır. Bu arada bir sonraki YouTube videomun konusu sivilce tedavisi. Sivilce tedavisinde neler kullanıyoruz? Ne gibi işlemler uyguluyoruz? Sivilce tedavisinde hangi lazer cihazları daha hızlı ve kalıcı çözümler veriyor? Ek olarak sivilce tedavisi kullanırken cilt bakım rutinimiz nasıl olmalı? Çünkü sivilce tedavisi kullanıyorsak cilt bakım rutinimiz bu anlattığımdan bir tık farklı oluyor. Evet, sivilce tedavi edilmesi gereken bir cilt rahatsızlığı fakat henüz doktora başvurmadınız. Sivilce karşıtı da bir ürün kullanmak istiyorsanız sivilce karşıtı içerikleri bilmeniz gerekiyor. Nelerdir bunlar? Alfa hidroksi asit, yani glikolik asit, laktik asit, mandelik asit gibi. Beta hidroksi asitler, salisilik asit, çay ağacı yağı, retinoidler, niasinamid, çinko, propolis, lipohidroksi asitler sivilce karşıtı cilt bakım ürünü içerikleridir. İsterseniz bunları cildinizi temizledikten ve kuruttuktan sonra serum şeklinde, isterseniz de bunlardan herhangi birini içeren nemlendirici ürünü uygulamak suretiyle de kullanabilirsiniz. Gelelim en önemli şeylerden biri olan nemlendirmeye. Arkadaşlar, sivilceli ciltlerin yaptığı en büyük hatalardan biri sivilceler kurusun diye cildi nemlendirmemek. Nemsiz cildin bariyeri hasarlanır ve mikroplar daha kolay cilt dokusuna invaze olarak sivilce oluşumunu tetikler. Aynı zamanda sivilcelerin iz bırakmasına da neden olabilir. O yüzden cildimizi mutlaka sabah akşam su bazlı, yağsız, etiketinde non-komedojenik, gözenekleri tıkamaz ya da non-aknejenik ibareleri bulunan bir nemlendirici ürünle nemlendirmemiz gerekiyor. Bir ürünün ya da makyaj malzemesinin non-komedojenik ya da gözenekleri tıkamayan bir ürün olduğunu nasıl anlayacağız? Ürünün ambalajına bakarak anlayacağız. Ürünün ambalajında önünde ya da arkasında non-komedojeniktir, gözenekleri tıkanmaz ibaresi bulunur. Peki biz bu ürünün ambalajında yazanla içeriğinin aynı olduğuna nasıl güveneceğiz? Bunu bir önceki Reels videolarımdan birinde anlatmıştım. Arkadaşlar, eğer bu ürünün U T S kaydı varsa ambalajında yazan şeyle içeriği uyumludur. Çünkü U T S kaydı olan ürün Sağlık Bakanlığı onaylı ürün demek. Denetlenen ve güvenilir ürün demek. Onu da kartlara ekliyorum U T S kaydı ne olduğunu öğrenebilmeniz için. Ve gelelim Son aşamaya, güneşten korunma. Akneli ciltler mutlaka en az S P F otuz su bazlı, yağsız, non-komedojenik, non-aknejenik, gözenekleri tıkamayan bir güneş kremi kullanmalı. Güneş koruyucumuz da mutlaka geniş spektrumlu olmalı. Şimdi yazın insanlar güneşlendiğinde bronzlaşıyorlar. Bronzlaşınca da sivilcelerin görünümü bir tık azalıyor. Ancak aslında bu durum gözeneklerin tıkanmasına neden oluyor. Çünkü bronzlaşınca ne oluyor? Cildimiz kendini ultraviyole ışınlarının zararlı etkilerinden korumak için kat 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 ölü deri tabakası biriktiriyor ve bu da gözeneklerin tıkanmasına neden oluyor. Bu yüzden yaz döneminde de bronzlaşmamaya özen göstermemiz gerekiyor. Haftalık bakım olarak da akneli ciltler cilt yüzeyinde biriken ölü deri hücrelerini uzaklaştırmak için enzimatik peeling veya düşük konsantrasyonda yüzde iki gibi salisilik asit içeren bir kimyasal peeling ile nazik bir şekilde peeling işlemi uygulayabilir. Bugün akneye neden olan faktörlerden, yanlış alışkanlıklarımızdan, hatalı yaptığımız uygulamalardan ve doğru cilt bakım rutininin öneminden bahsettik. Unutmayın, cildinizi sağlıklı bir görünüme kavuşturmak sabır gerektirir. Ama doğru adımlarla sonuç almak kesinlikle mümkün. Bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda mutlaka sorularınızı bekliyorum. Kendinize ve cildinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.